Bahçe Akademisi'nden herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere flamingo çiçeğinin ışık ve sıcaklık isteklerinden bahsedeceğiz. Flamingo çiçeği on beş derece ile otuz derece sıcaklık arasında gelişme göstermektedir. En iyi gelişmesini on sekiz derece ila yirmi derece arasında yapar. Düşük sıcaklıklarda gelişmesi yavaşlar. Yüksek sıcaklıklarda yapraklarında ve çiçeklerinde bozulmalar görülür. Bu bitki hava akımına maruz bırakılmamalıdır. Gölge veya yarı gölge ortamlarda çiçeğinin rengi bozulmadan kalır. Evlerde veya yetiştirildiği ortamlarda direkt güneş ışığına karşı perdeleme yapılmalıdır. Bahçe Akademisi kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Ayrıca her konuda bizlere sorularınızı yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Tüm bunlarla birlikte videolarımızda bulunan ürünleri, anlattığımız konularda adı geçen her türlü malzemeyi fidanistanbul nokta com'dan temin edebilirsiniz. Hoşça kalın.